Evet, Kokpit marka kuars bir kol saati. Sıkıntı kayışta yırtılma, deforme. <clears throat> Bunu bir şekilde kurtarmak istiyorum. Bunu yapabilmek için spiral malzememize bir milimlik kesici taş koydum. Sonra kesici taşla bir şöyle ayırarak şuradan girdim. Bir de bu tarafını şöyle ayırarak buradan girdim ve araya bir kanal açtım. Ve kanalımıza da fiber yanmaz teflon bir esnek bir malzeme ayarladım. Şimdi bunu bu kesik yere kesik yere koyacağız ve yapıştıracağız. Böylelikle saatimizin kayışını şuradaki iz dahi belli olmayacak şekilde sıfıra sıfır eklemiş olacağız. Bitmiş videosunu da tekrar paylaşacağım. <clears throat> Plastik silikon kayış tamiri diye de videomuzu paylaşalım. Selamlar. Biga Kafkas Saat. Kolay olan herkes yapar. Zor ve imkansızları Yusuf yapar. İmkansızlar için de zaman istiyoruz diyoruz. Selamlar, saygılar. Çanakkale Biga.